Hepinize merhaba arkadaşlar. Şafak'ın Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerleyiz. Hava biraz kapalı. Hafiften yağmur süseliyor. Bugün size gizli bir folluk göstereceğim. Biz tavuklarımızı salıyoruz yeşilliğe. Normal organik yumurta alabilmek için. Daha önceki videolarımda zaten söylemiştim. Onları da izlediğiniz için bilirsiniz. Son bir haftadır yumurta sayısında bir azalma oldu. Tavuk sayısına göre bayağı bir azalma oldu. Sebebini araştırıyoruz, bakıyoruz falan derken rastgele ben denk geldim. Görülmesi çok zor bir yerde. Zaten az sonra size videoda göstereceğim. Siz de görünce ilk başta görmekte zorlanacaksınız. Görünce de şaşıracaksınız. Folluğu göstermeden önce şöyle bir evin etrafına dolaşalım. Dolaşırken de hayvanlarımıza bakalım. Sonra da folluğa geçelim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, Hintlerimizi çatının aşağıya aldık. Onlara şimdiker geçici bir yer yaptık. Buradalar. Maşallah demeyi unutmayalım. Hintlerimizin gelişimi çok iyi durumda. Bunların keyfi gayet yerinde. Bunları da gösterelim. Ne oldu? Sen de mi sunuculuğa başladın? He? He? Evet. Hemen şurada kurk altına civciv verdiğimiz anne ve civciv var. Bakın arkadaşlar, bu 2 haftayı geçti. Maşallah çok güzel büyütüyor. Bakın yavrusu şurada. Göremeyenler için şöyle gösterelim. Kızım, sen çok iyi bir anne oldun. Tek civcive iyi bakıyorsun. Bunlar da burada. Yeşillikteler arkadaşlar. Geziyorlar. Yani durumlar iyi. Oradan yol üstünde hemen brahmalarımıza bakalım. Şurada yatıyorlardı. Onlar orada. Hemen bu yaramazlar burada arkadaşlar. Kaçak kimin yumurtladığını bulamadık. Ama suçlular, şüpheliler burada. Sizi gidi sizi. Evet. Brahmalarımız burada. Kaçıyorlar ama. Evet. Maşallah durumları iyi arkadaşlar. Hadi o zaman. Gizli folluğa gidelim. Bakalım, uzaktan doğru gösteriyorum. Sizler direkt görüp bulabilecek misiniz? Evet.
Bakın yumurtalar ileride. Çok detay görebilmek. Hemen size bakın şuradan doğru yakınlaştırıyorum. Bakın, bakın. Bakın görüyor musunuz? Tam olarak şurada. Ve onun yanında da varlar. Şurada hemen. Evet, gidelim yakından bakalım. Tavuklar oraya kadar nasıl gitmişler ya? Biz bir de alırken zorlanıyoruz. Şimdi zorlanacağız. Evet, bayağı bir dikenli bir alan. Evet, şimdi şeyi uzaklaştıralım. Görüyorsunuz alabildiğine diken bir alan ve tavukların yumurtayı seçtiği yer. Evet, bakın bakın bakın. Daha da detaylık kazanıyor. Evet, gördünüz mü? Muhtemelen görmüşsünüzdür. Şu an dikenlerle cebelleşiyorum bir yandan. Başka yerlere de baktım da şu anda göremedim. Yani bunu görmemiz bile bayağı bir mucize gibi bir şey yani. Çok zor bir alanda çünkü. Onu da anlamamızın sebebi yaklaşık 15 tane yumurta tavuğumuz var. Ve bu 15 tavuktan günlük 5 yumurta anca alabiliyoruz. Baktık bu böyle olmayacak. Bir etrafa bakmaya başladık. Bakın arkadaşlar, biz bunu görmesek, biz bunu bulmasak, bakın etrafına bakın. Bakın nasıl bir yerde, nasıl bir ortamda, görüyor musunuz? Nasıl bir yerde? Şöyle kalın büyük dikenlerin olduğu bir alan. Bu burada biriktirir, biriktirir. Sonra külük olur, yani gurk olur. Gurk olup burada yatar. Biz de tavuk kaybolur, bulamayız. Bunu yaşayan arkadaşlarımız var. Benim bildiğim de var. Tavuk kayboldu diye bırakıyorlar. Yani bulamıyorlar. O tavuk sonra 21 gün sonra civcivleriyle birlikte geliyor. Bunu yaşadık yani. Yaşayan arkadaşlarımızdan da duyduk. Ama biz böyle bir şey olmasını istemiyoruz. Biliyorsunuz ki yukarıda, yani çatı katımızdaki sistemde iki tane gurk yatırdık yan yana. Yan yana gurklarımız inşallah yavru çıkartacak ve biz o şekilde yavru almak istiyoruz. Tavuklarımızı da bir süre salmayacağız. Yani akşam vakitlerine salacağız. Yumurta salımı bittikten sonra.
Bu şekilde yumurtası aldıktan sonra buradaki yerlere de, yani gizli bölmelerde yumurtlamayacaklar. Biz sabahtan bir salıyorduk, akşama getiriyorduk. Full yeşillikle organik yumurta alıyorduk. Ama bakıyoruz ki yumurtalar böyle başka yerlerde. Bu şekilde olmaz kızlar. Şimdi yumurtalarımızı da alıp kızlara ve kızlarımızın başında bulunan Hint horozumuzdan hesap sormaya gideceğiz. Bakın arkadaşlar, ne kadar zorlu bir yol. Ne kadar zorlu bir şey. Burada çırpınıyoruz bildiğiniz. Bu dışarıya çıkarttığımız havalandırmak için civcivlerimizin olduğu bir telli alan. Ve gidelim tavuklarımıza bunun hesabını soralım arkadaşlar. Şu anda kümesleri büyütme aşamasındayız. Kümeslerimizi bayağı bir büyüteceğiz. Sayısını arttıracağız. O yüzden şimdilik yumurta tavuklarımızı buraya aldık. Yumurta tavuklarımız şu anda burada 14 tane. Bir tane de kurt yatırdığımız hayvanlarımız var. Burada gördüğünüz alana inşallah çeşitli çeşitli kümeslerimizi yapacağız. Sayısını arttıracağız. Şu anda buraya aldık bu arkadaşları. 1+1 orijinal Hintimiz de burada. Evet. Aslanım benim. Ve Hint tavuğumuz da yine burada. Evet kızlar. Bu yumurtaları kim yaptı? Evet horoz. Bize saldırmasını biliyorsun. Hemen söyle. Bu tavuklar bu yumurtaları yaparken sen neredeydin? Konuş bakalım. Evet arkadaşlar. Evet kızlar. Bu yumurtaları kim yaptı? Hemen şimdi söylesin. Kızmayacağım. Ses yok. Ses yoksa yemek de yok. Böyle olmaz. Bakın orada bir tanesi hemen holluğa geçti. Evet yani oraya yapacaksınız. Siz oraya yapacaksanız ben alıp yiyeceğim. Böyle olmaz. Burada otomatik yemlik gibi bir şeyimiz var arkadaşlar. Yerden yüksekte karıncalar taşıyamıyor. Kuşlar alamıyor. Ve istedikleri zaman yiyebiliyorlar. Keza şurada da otomatik suluğumuz var da onu şu anda doldurmaya gittik. Evet. Kızlar bir daha böyle bir şey istemiyorum. Tamam mı? Bu yumurtaların hepsi hollukta olacak. Horoz sen de bizle uğraşmayı bırak. Tamam mı? Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. Hemen hemen saldırıya geçiyor. Bakın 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 hemen.
Hint horozumuzun bir ara ayrıyetten videosunu çekeceğiz. Hint horozumuz bize atlıyor, saldırıyor. Biraz tavukları kıskandığından, biraz da içgüdüsel olarak horozumuz bu şekilde. Ha, gık gık gık. Yumurtaları başka bir yere yapıyorsunuz. Sonra gık gık gık. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Hepinize iyi günler diliyoruz. Evet, tavuklarımız buraya yumurtaya başlayınca ve çok büyük dikenler olduğu için biz de bunları tırpan yapma gereğinde bulunduk ki bir daha oraya yumurtlayamasın ve biz de olası bir yumurtlama durumunda yumurtayı kolayca alabilelim diye. Bakın, bir önceki buraya yumurtlamıştı. Buraların hepsinin dikenlerini açtık ki bir daha buraya yumurtlayamasın diye arkadaşlar. Ve aynı zamanda gündüz vakitinden değil de yumurtlamaları bittikten sonra akşam vakitlerinde salmaya başladık ki bu şekilde dışarılarda başka yerlere yumurtlama olayı olmasın diye.